Leyla'nın Leziz Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün sizlerle harika bir çörek yaptık. Çöreğimin yapım aşamasına sizleri daha fazla bekletmeden geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma biraz su bardağı, klasik su bardağı ölçümle bir su bardağı süt, bir su bardağı suyumuzu ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Hemen şöyle şekerimle mayamın erimesi için kabaca bir karıştırıyorum. Şöyle kabaca bir karıştırdıktan sonra burada bir adet yumurta beyazımız var. Sarısını bir kenara ayırdım. Toplamda bir adet yumurta kullanacağız. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Hemen şöyle bir karıştıralım. Yumurtamızın güzelce dağılması için. Bu aşamadan sonra hemen çırpıcımı çıkarıp un eklemesi yapacağım. Toplamda burada altı su bardağı unumuz var. Kontrollü kullanalım. Birazını kabımın içerisinde bırakacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu da üzerine ekleyelim. Hamurumuzu güzel özlü bir şekilde yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuzu o kadar güzel sonuç elde ederiz. Her zaman söylediğim gibi malzemelerimi videomun açıklama kısmına yazıyorum. Oraya da bakabilirsiniz. Hemen kalan unumu üzerine ekliyorum. Kabımın içerisinde biraz yoğurup toparlayacağım. Tezgahımın üzerine çok hafif bir un alarak hamurumu kabımın içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim. Çok sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Hafif bir hamur elde edeceğiz. Ele yapışmayan. Ben şöyle dört beş dakika kadar yoğurduktan sonra pezemizi hiç bekletmeden hemen pezeleme işlemine geçiyoruz. Hamurumuzu ortadan iki eşit parçaya böldüm.
Toplamda sekiz peze tutacağız. Bezelerimizi eşit tutmaya çalışalım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel çörekler elde ederiz. Hemen avuç içerimde yuvarlayarak bezelerimi tutuyorum. Bezeleme işlemini bu şekilde yaptıktan sonra hemen bezelerimizi kenara alalım. Hemen açma işlemine başlayacağız. Hemen hiç bekletmeden altına üstüne un vererek bezelerimi açacağım. Büyük servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olacak. Hemen şöyle fazla unumuzu kenara alalım. Bu kadar açmamız yeterli. Döndüre döndüre açalım. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde açıp hazırlayalım. sekiz tanesini de açmamız gerekiyor bu şekilde. Oklavamla döndüre döndüre açıyorum. Bu kadar açmamız yeterli. Hepsini aynı şekilde aynı boyutta açıyoruz. Üst üste alıyorum, yufkaların tabanını yağladım. Bu şekilde hepsini ara katlarına tereyağı yüz gram, yüz elli gram erittiğimiz tereyağımızı ekledikten sonra yağlıyoruz. Açtığımız sekiz adet yufkalarımızı üst üste yerleştirelim. Şöyle düzelterek ara katlarını yağlayalım güzelce. En sonuncu katımızı da yağlıyoruz. Üzerine koyacağımız katımızı yağlamayacağız. Bu yufkamızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişir. yüz elli gram yağ biraz fazla gidebilir büyük açtığınız zaman. Benimkine tam yeterli geldi. Hemen üzerine kapatıyorum.
Düzeltip her tarafını şöyle hemen şöyle temiz bir poşete bağlayalım yufkalarımızı. Bir yirmi dakika dolabımızda yağsının donması için bekletelim. Hemen şöyle tabağımızı ters çevirip hamurumuzu alıyoruz. Şöyle parmak uçlarımla bir düzeltiyorum. Yapımı çok kolay. Harika bir tarif oluyor. Hemen biraz daha un yardımıyla açmaya başlayacağım. Şöyle bir düzelttikten sonra hemen yirmi dakikanın sonunda hamurumuzu şöyle poşetten çıkarıyoruz. Arkadaşlar, yağsı güzel bir şekilde dondu. Hemen şöyle kaldırıyoruz. Un yardımıyla bolca un dökerek tezgahımıza açacağız. Merdane yardımımla dörtgen formunu veriyorum. Sabah kahvaltısında misafirleriniz geldiğinizde sofranızda beş çayında yapabileceğiniz harika bir tarif. Tarifim gönül rahatlığıyla denersiniz inşallah arkadaşlar. Bana güvenerek denemediğim hiçbir tarifimi sizle paylaşmıyorum daha öncesinde. Bu şekilde merdanemle dörtgen formunu veriyorum. Tekrardan hemen şöyle katlayıp tezgahımıza yapışmaması için çok hafif altına un veriyorum. Diğer tarafta katlayıp aynı şekilde çok hafif un serpiştirdikten sonra hemen şöyle bir düzeltelim. Bu şekilde açmamız yeterli.
Ben çökelek peynir kullanıyorum aralarına. Çökelek peynir ekliyorum. Dilerseniz patatesle kıymalı çok güzel yakışacaktır. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Sonra hemen sarma işlemine geçiyorum. Çok sık olmayacak şekilde sarıyorum böreklerimi. Peynirimizi bu şekilde ortaya koyalım. Kat kat çöreklerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra hemen şöyle bir adet yumurta sarımın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ben. Siz dilerseniz süt, yoğurt da ilave edebilirsiniz. Hemen şöyle karıştırıp güzelce böreklerimin her tarafına sürüyorum. Çöreklerimin bol miktarda sürelim. Fırınımı bu arada açtım. Önceden ısıttım, fırınıma göndereceğim. Alt üst ayar yüz doksan derecede pişireceğim. Yumurta sarılarını sürdükten sonra şöyle falçata yardımıyla ya da temiz bir jiletle kesebilirsiniz. Bu şekilde çizikler atıyorum. Çöreklerim pişti. Fırından çıktı. İlk sıcaklığı da çıktıktan sonra şöyle bir de yakından göstereyim. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz kat aralıklarını. Mükemmel bir çörek elde ettik. Hemen şöyle yakından göstereyim bir de. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.